Yeni sezon çekimine katılan Seren Serengil'in son hali korkuttu. Söylemezsem Olmaz'ın sunucularından Seren Serengil, yeni sezonda izleyicisiyle buluşmaya hazırlanıyor. Serengil, son paylaşımına dört gün önce ameliyat oldum. Dikişlerim alınmadan tanıtım çekimlerime gittim. İşimi seviyorum. Yapımcımı, ekibi ve hayatı seviyorum notu düştü. Ünlü sunucunun son hali ise hayranlarını endişelendirdi. Zayıflamak için gerçekleştirdiği operasyonlar yüzünden sürekli kilo kaybı yaşadığı için ölümle burun buruna gelen Seren Serengil, geçtiğimiz günlerde tekrar ameliyat masasına yatmıştı. Henüz dikişleri alınmadan Beyaz T V'de sunduğu Söylemezsem Olmaz programının tanıtım çekimlerine katılan Seren Serengil'in bu anları sosyal medyada paylaşıldı. Paylaşımına, ameliyat olalı tam dört gün oldu, ilk defa bu sabah yataktan kalktım, daha dikişlerim alınmadan tanıtım çekimini gecikmeli de olsa çektim, diyen Seren Serengil, kendisini hasta yatağında bile enerjik ve gülen yüzlü haline çevirdiklerini söylediği yapımcısına ve ekibine teşekkür etti. Aşırı zayıflığı dikkat çeken Serengil'in bu görüntüsü sevenlerini endişelendirirken, pek çok takipçisi sağlığına dikkat etmesi yönünde uyarıda bulundu. Zayıflamak için aylar öncesinde operasyon olan ve daha sonra sürekli kilo kaybı nedeniyle ölüm tehlikesi yaşayan Seren Serengil, ameliyata girmişti. Serengil'in sevgilisi Mustafa Tohma, o anları Instagram hesabından yayınladı. Mustafa Tohma, merak eden soran herkese şunu söyleyeyim. Seren çok ağır bir dönem geçirdi, belki sizlere yansıtmayı sevmediğinden hep neşeli haline rastladınız sayfasında, çünkü o hiçbir zaman yaşadığı durumdan faydalanmayı isteyen biri olmadı. Son bir aydır gece gündüz neredeyse teknede de hep yattı, film seyretti. Ağrıları çok fazlaydı. Böbrek ve safra kesesi çalışmayacak duruma gelmişti. Bir de geri dönüşüm ameliyatını olması gerekiyordu. Bir ay önce Haberal hocamızın denetiminde hastanesinde yapılan tetkikler sonucu bağırsağının olması gerekenden daha kısa olduğu için dumping sendromunun olduğu ve geçmesinin ve kilo almasının vücut direnci ve bağışıklık sisteminin kuvvetlenmesinin ameliyat öncesi gerektiğini söylemişti.